Satranç oynuyorum, maket yapıyorum, puzzle yapıyorum. Babam aldı. Babam bana şöyle dedi: bu parçaları yapı, yapıyorsun, sonunda böyle şeyler çıkıyor dedi. Venedik'in maketi var, Paris'in maketi var, Eyfel Kulesi'nin maketi var, Seramikçinin maketi var, Halıcı dükkanının maketi var. Kız Kulesi'nin maketi var, Galata Kulesi'nin e, maketi var, Pisa Kulesi'nin maketi var. Eyfel Kulesi'nden etkilendim. İlk olarak Galata Kulesi'nden başladım yapmaya. Bir yıl sürdü. Bazılarını tek yaptım, bazılarını babamla.
Paris'te. Başka nereye gittin? Venedik, Venedik, Venedik'e gittin. Peki Venedik'i beğendin mi? Gondollarına bindin mi Venedik'e? Binmedin mi? Peki sen- Venedik'te burası neydi peki Venedik'te şurası? Bak tam şu yaptığın yer, şu bina ne oluyor? Hapishane değil mi? Hmm, bu bina ne binasıymış peki?
Baksana.
Ne binası? İdare mi?
Can gördüm gördüm.
Peki bunu düzeltmeye çalıştın mı?
Gördüm.
Bunu.
Teşekkür ederim.
Yamuk değil mi?
Ama şimdi gözlüğüm yok yanımda, gözlüğümü alınca
Çok güzel. Çok güzel olmuş ya. Bu maketleri ne yapıyorsunuz şimdi? Ne için?
Sergi yap.
Sergi amacı. Satmak mı istiyorsun bunları? Sadece sergilemek istiyorsun. Çok güzel yapmışsın hepsini. Üç boyutlu yapmışsın bir de. Destek aldın mı bunları yaparken? Babandan.